Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Gördüğünüz gibi iki tane bebeğim var. Birisi sarışın, birisi esmer. Oğluma dedim ki benim küçüklüğümde et bebekler vardı dedim. Bulmuş, buluşturmuş, bana aynısından almış. Ona teşekkür ediyorum. <laughs> Benim de ikizlerim var. Ama bunlar da ikiz gibi aynı. Şimdi şunun için gösterdim size arkadaşlar. Sarışın sevgilisi olanlar erkek bayan hiç fark etmez. Esmer sevgilisi olanlar erkek bayan hiç fark etmez. Kolektife bakıyoruz. Şimdi esmer sevgilisi olanlar için toplam bir, iki, üç, dört tane kağıt çekiyorum. Hemen sarışın sevgilisi olanlar için TikTok'umuz da çok az süre veriyor. E, dört tane kağıt seçiyorum. Yani ilk önce e, sarışın olandan başlayacağım. Yani sarışın sevgilisi erkek bayan fark etmiyor. Sarışına meyilli de olur, kumral da olur. İşte sarışın olanlar için bakayım onun hakkında ne düşünüyor. Çok kararsızlık var. Sarışın sevgilisi olan arkadaşlar erkek bayan fark etmiyor. Erkekseniz bayan için, bayan için, erkekseniz erkek için. Ee, kararsızlıkları var. Birazcık size küsmüş. Haberiniz olsun. Kendini veyahut da e, sizi biraz üzmüş, fazlasıyla üzmüş, bir ayrılık mı yaşadınız siz, nedir? Böyle gözüktü. Ama e, sarışın sevgilisi olanlar kavuşmak istiyor. Kavuşma ihtimali çok yüksek. Sonunuz tatlıya bağlanacak, güllük gülistanlık olacağını söyleyen kağıdınız çıktı. Şimdi bakalım esmer sevgilisi olanlara ne çıkıyor? Ee, biraz kendini tutsak, bunalmış, daralmış, sıkıntıda hissediyor kendisi. Esmer sevgilisi olanlar biraz üzgünlük var. Ee, ve maddi yönden zenginlik görüyorum o kişide. Zengin olacağını görüyorum. Esmer sevgilisi olanlar yaşadı dedik. Esmer olanlar ve parayla oynayacak kendisi. Esmer sevgilide de sonuçta hayırlı ve bereketli şeyler gözüküyor. Ee, esmer sevgilisi olanlara, sarışın sevgilisi olanlara baktık. Ne olursa olsun hakkınızda hayırlısı olsun. Görüşmek üzere.